Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Premack ilkesini anlatacağım. Ama Premack ilkesiyle koşullu anlaşma çok karıştırılıyor. O yüzden ikisini birlikte karşılaştırmalı olarak ele alacağım. Şimdi bir şeyin Premack ilkesi olabilmesi için şunu bilmemiz lazım. Bir şey Premack ilkesi ise aynı zamanda koşullu anlaşmadır. Ama her koşullu anlaşma bir Premack ilkesi olmayabilir. Bunu bilmemiz lazım. Yani Premack koşullu anlaşmanın özel bir halidir. Bu koşullu anlaşma kümesi var matematikte kümeler, alt küme. Premack ilkesi koşullu anlaşmanın alt kümesi veya koşullu anlaşma Premack'ı kapsar. Evet. Şimdi ayırt edici noktalarından bir tanesi anlaşma başkasıyla da olabilir. Özür diliyorum. Biraz rahatsızım arkadaşlar. Koşullu anlaşmada anlaşma başkasıyla da olabilir, kendisiyle de olabilir. Ve genellikle uzun zamanı içerir. Ve ödülü kendisi de verebilir. Bir otorite tarafından da verilebilir. Eğer ödülü kendisi veriyorsa bu zaten koşullu anlaşmadır. Ödülü bir başkası veriyorsa Premack ilkesi, yani büyük anne kuralı. Şuraya yazan büyük anne kuralı. Ödül bir başkası tarafından veriliyorsa hem cevap hem koşullu anlaşma olur hem de Premack ilkesi olur. Premack ilkesi olduğu için aynı zamanda koşullu anlaşma da oluyor. Bir de davranışların bir hiyerarşisi vardır şeyde, Premack ilkesinde. Önce istenmeyen davranış yaptırılır çocuğa. Çocuğun istemediği bir davranış yaptırılır. Sonra çocuğa istediği bir şeyi ödül olarak veririz Premack ilkesinde. Ancak şeyde öyle bir hiyerarşi yoktur koşullu anlaşmada. Şimdi mesela örnek verelim. Ispanağını bitirirsen parka gidebilirsin. Şimdi burada ödül kimin tarafından veriliyor? Ödül bir otorite tarafından veriliyor değil mi? Biz ne demiştik? Ödül bir otorite tarafından, mesela bir patron tarafından, bir baba tarafından, bir anne tarafından, bir öğretmen tarafından. Yani ıspanağını bitirirsen parka gidebilirsin. Ödül bir otorite tarafından verildiği için Premack ilkesi. Başka bunun Premack ilkesi olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Premack ilkesi yakın zamanı ifade eder. Ama koşullu anlaşma uzun zamanı ifade eder. Ödevini bitirirsen parka gidebilirsin. Bu nedir? Premack ilkesi. Çünkü hemen ardından ödül veriliyor. Dolayısıyla bunun cevabı Premack ilkesi olacak arkadaşlar. Bir de şu örneğe bakalım. Herkes onay veriyorsa haftaya buluşalım. Şimdi burada bir otorite var mı? Otorite yok. Otorite yoksa koşullu anlaşma. Otorite yok. Çünkü bir anne, baba, bir öğretmen, bir patron vesaire kimse var mı? Yok. Ve bir de kısa zaman aralığında mı gerçekleşmiş? Hayır, uzun zaman aralığında gerçekleşmiş. Aslında bu ayrımı şöyle bir tablo şeklinde yazalım. Bir kere şunu bilmemiz lazım. Her Premack ilkesi aynı zamanda koşullu anlaşmadır. Yani Premack ilkesi, cevabı Premack ilkesi olanların aynı zamanda koşullu anlaşma olduğunu da bilelim yani. Şimdi ödül kimin tarafından veriliyor? Premack koşullu. Ödül bir otorite tarafından veriliyor. Ödülü herhangi biri verebilir. Koşullu anlaşmada herhangi biri verebilir. Zaman genellikle kısa zaman aralığını ifade eder. Koşullu anlaşma genellikle uzun zaman aralığını ifade eder. Davranışlarda bir hiyerarşi vardır. O önemli değil. Şimdi gelin bu örneği tekrar şey yapalım. Ispanağını bitirirsen parka gidebilirsin. Şimdi bu kısa zaman aralığını ifade ediyor. Kısa zaman aralığını ifade eden hangisiydi? Premack ilkesiydi. Zaman olarak kısa zaman aralığını ifade ettiği için Premack ilkesi. Aynı zamanda da ödül başkası tarafından verilmiş, yoksa kendi kendine mi ödül vermiş? Ödül bir otorite tarafından, başkası tarafından verilmiş. Ödül otorite tarafından verilirse cevap Premack ilkesiydi. Bir de herkes onay veriyorsa haftaya buluşalım. Bu kısa zamanı mı ifade ediyor, uzun zamanı mı? Uzun zamanı ifade ediyor. Uzun zamanı ifade ettiği için bu koşullu anlaşma. Aynı zamanda da ödül bir otorite tarafından verilmiyor. Bunlar kendi kendilerini ödüllendiriyorlar. Ödevini yaparsan dışarıya çıkabilirsin. Şimdi burada ödülü kim veriyor? Annemiz, babamız kimse artık, bakıcımız kimse ödülü bir başkası veriyor. Yani ödül bir otorite tarafından. Ödül bir otorite tarafından verilirse Premack ilkesi oluyor da aynı zamanda da kısa zaman aralığını ifade ediyor. Kısa zaman aralığı Premack ilkesi oluyordu. Ödevini hemen yap, bitir ve dışarıya çık. Dışarıya çıkmana izin veririm bu şartla diyor. Ödevini hemen yap, bitir ve dışarıya çık. Nedir?
Kısa zaman aralığını ifade ettiği için, aynı zamanda da ödülü dışarıya çıkmasına izin veren bir otorite olduğu için cevap Premack ilkesi. Şimdi burada bir tane not vermişiz. Koşullu anlaşmada ödül somut, Premack'ta etkinlik pekiştiricidir. Somut ne demek? Etkinlik pekiştirici ne demek? Mesela ödevini yaparsan ay başında sana harçlık veririm. Ödevini yaparsan ay başında sana harçlık veririm. Bu harçlık paradır. Somut bir şey değil mi? Somut bir şey olduğu için koşullu anlaşma. Ama ödevini yaparsan bilgisayarda oynayabilirsin derse bu Premack ilkesi oluyor. Çünkü ödül somut bir şey değil. Bir etkinlik yani. Çocuğun sevdiği bir etkinlik. Bilgisayarda oyun oynamasına izin vermesi. Aynı zamanda da zamandan yola çıkarsak, bunu zamandan yola çıkalım. Ödevini yaparsan ay başından sonra harçlık veririm. Veririm. Şimdi zaman olarak uzun bir zamanı mı ifade ediyor? Evet. Uzun zamanı ifade eden neydi? Koşullu anlaşmaydı. Şurada. Zaman olarak uzun bir zamanı ifade ediyor. Aynı zamanda da evet. Zaman dilimi olarak uzun zamanı ifade ediyor. Ama ödevini yaparsa bilgisayarda oynayabilirsin. Burada ödülü veren bir otorite. Evet. Zaman olarak kısa zamanı ifade ediyor. Aynı zamanda da ödül olarak etkinlik pekiştirici. Bilgisayarda oyun oynayan bir etkinliktir. Bir somut bir nesne değildir yani. Etkinlik pekiştirici. O zaman bu da Premack ilkesi oluyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.